Hepinize merhaba dostlarım. Ben Muhammed Fatih. MFSoftware Blog ve Seyyar Yazılımcı Yazılım Tarihçi Forum sitelerinin kurucusuyum. Hatta üç bağlantı daha diyor. Tıkladığımızda buradan sitelerimi ve sosyal medya hesaplarımı görebilirsiniz. React ve Laravel kullanarak Radyo Çalar kodlama eğitim serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım dostlarım. Bu bölümde ise yapacağımız işlemler rotasyon dosyalarını ayırmak, yani kendi rotasyonlarımızı ve admin kısmının rotasyonlarını ayarlamak. Admin'den kastım kullanıcının bu login olduktan sonraki olan rotasyonlarını ayarlamak ve kullanıcı login olmuşsa register ve login sayfasına gidemeyecek. Buna ek olarak da header kısmında kullanıcının login olduğunda isminin gözükme işlemlerini yapacağız. Sözü daha fazla uzatmadan hemen kodlama kısmına geçelim. Öncelikle bu backend kısmında bir takım ayarlamalar yapacağız. Biz normalde her yere token diye yazmışız. Access token olarak değiştireceğiz. Burada access token'ı kopyaladım. Buraya geldim. Buradaki token'a yapıştırdım. Çünkü bakın burada token, access token yazıyordu. Burada token yazıyordu. Bu ileride sıkıntı çıkarabilir bize. Onu engellemek için buradan hemen ayarlamalarımızı gerçekleştireceğiz. Access token'ı buraya yapıştırdım. Başka tamamdır. Başka bir yerde olmadığı için sıkıntı yok şu anlık. Buraya yapıştırdım. Daha sonra buradan geliyorum. Laravel kısmını ayağa kaldırıyorum. P H P artisan serve ile ayağa kaldırdım. Bunu yaptıktan sonrasında buraya geldim. Sudo npm start dedim. Burayı da ayağa kaldırıyorum. Şu hatayı her seferinde yapmasam tamamdır. Burada burayı da ayağa kaldırdım. Bakın şimdi kullanıcı login olmadı. Yani inceleye geldim. Buradan application içerisinde herhangi bir app state'im yok. Localstorage içerisinde. Ama burada sürekli bir şekilde kullanıcım login olmuş oluyor. Hatta her sayfaya gidebiliyor. Buradan login'e gidebiliyor veya register'a gidebiliyor. Bakın bu şekilde normalde aykırı, yani bir güvenlik sıkıntısı var. Hemen bunu kodlayalım. İlk başta ne yapıyoruz? Buradan hepsini kapattım. Geldim ben buradan routes kısmına. Apps, app router burada. Sıkıntı yok. Tekrar bir tane daha router dosyası oluşturuyorum. Buna da auth router şeklinde oluşturdum. R C C dedim. Tamamdır. Buraya geliyorum. Routes. Burada hangi dosyaları alacağım? Home'u alacağım. Favori'yi alacağım. Şu ikisini keselim istersek. Tamamdır. Daha sonra bir de logout'u alacağım.
Logout'u aldım. Ve buna ek olarak şunu da şu şekilde alsam benim için daha iyi olur. Çünkü olmayan sayfalarda herhangi bir sıkıntı olmaz. Buraya geliyorum daha sonra. Route path slash yıldız. Yani buradan benim buraya gelen herhangi bir şeyde mesela slash gelebilir veya favori gelebilir. Burada nereyi baz alsın? Auth router'ı baz alsın dedim. Elementten auth router'ı baz al dedim. Herhangi bir sıkıntım yok. Burada şunları da kaldırırsam tam iyi olacak. Daha sonra auth router'ı buradan dahil ettim. Logout kaldıracağım. Tamam. Şimdi burada ne yapacağız? Ben burada dedim ki with router'ı buraya sarmala. Daha sonra inject kullanacağız burada. Inject ile auth store al ve observer ile, bakın observable değil, observer ile app router'ı kullan dedik. Bu arada yani observer, app router'ı sarmala dedik. Şimdi ben bu sayfada props kullanacağım değil mi? Constructor props dedim ve super kısmına gelip props dedim. Daha sonra ben burada giriş kontrolü yaptıracağım için isLoggedIn bir tane fonksiyon oluşturdum. Burayı şöyle kapatırsam tamam. Burada asenkron olacağını belirtiyorum. Bunu belirttim. Daha sonra this isLoggedIn'e geldim. Bunu yazdım. Ben burada ne yapacağım? Const token'ı yazacağım ama token'ı yazmadan önce ben bunu çağırmam lazım. This props auth store get token. Bunu çağır. Daha sonra const token this props auth store app state'im null değilse ne yapacak? This props auth store app state user access token. Eğer ki boşsa da null diyeceğim. Ben buraya asenkron yazdım ve bu işlemi bekleterek bir kontrol yaptıracağım için await yazıyorum. REST client'a geldim. Get request app U R L check, daha sonra headers authorization authorization bearer, buradan token'ı belirtiyorum ve then res Catch error. Catch'te console log'la hatayı basıyorum ilk başta. Ve daha sonra this props auth store remove token. Eğer, eğer herhangi bir hata varsa buradan token'ı hemen sildiriyorum. Daha sonra buraya geldim. Const result res data if result is logged in true değilse, yani false ise ne yapacak? This props auth store remove token. Eğer ki varsa varsa ne yapacak? Hemen bizim login kısmında bir şey, ayarlarımız vardı. Uzun uzun yazmaya gerek yok. Hemen buradan alabiliriz. Eğer ki bizim yani girişimiz sıkıntısız bir şekilde varsa, girişimiz yani oturumumuz varsa buradan I D'yi alıyor, name'i alıyor, email'i, U R L'i, channel ve access token'ı alıyoruz. Daha sonra buradaki komutu alınca save token'ı alıyoruz. Yani aldığımızda sıkıntısız bir şekilde çalışacaktır. Şimdi bitti mi buradaki olay? Bitmedi. Yapacağımız iş const is logged in these props props auth store app state null değilse ne yapacak? This props auth store app state eğer ki null ise buradan false alacak. Hani çünkü app state'in altında is logged in ve user vardı ya. Direkt bunu bu şekilde obje şeklinde aldık. Buraya geliyorum. Buradan dedim ki eğer ki benim isLoggedIn'im varsa auth store'a yönlenebilirsin. Sen sıkıntı yok. Eğer ki yoksa navigate to buradan login'e gitmen lazım. Mecbur. Yani başka bir çare yok. Buraya geliyorum. IsLoggedIn'im varsa ne yapacak? Navigate ile ana sayfaya yönlensen. To ana sayfaya yönlen. Eğer ki yoksa login'e gideceksin. Bunu buradan şu şekilde alıyorum. Kontrol C ile aldım. Buraya da yapıştırdım. Herhangi bir şekilde sıkıntı yok. Tamam, buraya kadar sıkıntı yok. Bir deneyelim. Benim test isminde bir kullanıcım vardı hatırlarsanız şurada. Geldim ben buraya. Şunu şöyle indirsem biraz daha sizin daha iyi görmeniz için. Geldim. test at hotmail nokta com Şifremi yazıyorum.
Bakın şifre girişimi gerçekleştirdim. Hiçbir zaman dedim bunu da. Şu an girişimi yaptım. Login'e gidebiliyor muyum? Gidemiyorum. Çünkü girişim var. Register'e gidebiliyor muyum? Buna da gidemiyorum. Çünkü girişim var. Hani girişim varken ben bir daha niye gidebileyim? Yani mantıksız olur gitmemiz. İşte şu an bunun ayarını gerçekleştirdik. Bakın favoriye gidebiliyorum. Herhangi bir sıkıntım yok. Çünkü girişim var. Logout'a gidebiliyorum. Girişim var. Ama logout'a gittikten sonra tekrar giremiyorum. Sadece login ve register. Hatta favoriye bile giremiyorum. Bakın favori bile bizi login'e attı. Herhangi bir sıkıntım yok şu an. Şimdi tekrar girişimizi yapalım şuradan. Şimdi bakın burada Douglas M Z G falan diye bir şeyler yazıyor. Yabancı bir, yani temanın yazar, temanın yazarının ismi yazıyor. Biz burada her bir kullanıcı girdiğinde kendi ismini görecek. Buradaki resim kısmını şu anlık bu şekilde durabilir. İleriki tek serilik eğitim videolarında falan bu re-, resim yükleme işlemini falan gerçekleştireceğiz. Şu anda takılmayın pek ona. Şuradaki ismi anlık bir şekilde nasıl kullanıcı giriş yaptığında buradaki ismi alabiliriz. Hemen buna geçelim. Bunu için uzun uzun kodlama yazma, yapmanıza gerek yok. Yapacağımız işlem çok basit. İnanılmaz basit. Buradan header'a geliyorum. Burada ne kullanacağız? Yine aynı şekilde with router. Ee, buradan inject inject kullanıyoruz. Buradan auth store. Buraya geldim. Observer. Ve buradan da header'ı yazıyorum. With router'ı buradan entegresini ediyorum. Yani kütüphaneyi bu sayfaya entegre ediyorum. Burayı kodlar düzenledikten sonra AppRouter içerisine geliyorum. Şuradaki komutu rahatça alabilirim. Bakın tamamen aldım. Kontrol C'ye geldim. Header'ın içerisine geldim. Buraya yapıştırdım. Şimdi burada olayımız bitti mi? Tabii bitmedi. Geldim const user. Hatta burayı da şu şekilde yapabiliriz. Şimdi direkt kopyaladık ya. Bunu bu şekilde aldık. Şurayı user olarak değiştirdik. Buradan user gelecek. Ama bakın burayı false yapmayacağız. Eğer burada herhangi bir şey gelmezse boş bir dizi olacak. Ya boş bir obje dizi dedim. Yazamadım da hatta. Aynen şu an yazdım. Buradan geliyorum. O yabancı isim neredeydi? Douglas M Z iki. Buradan geliyorum. Burayı siliyorum. User name. Ve olaylarımız bitmiştir şu an. Geldiğimizde bakın test diyor. Test iki var değil mi bizde? Test birmiş. Test biri geliyoruz, yazıyoruz. Bakın ismi test bir olarak gelecek bizim karşımıza.
Şifreyi yazdım. Bakın test bir olarak hangi kullanıcı girmişse sıkıntısız bir şekilde buraya gelmiş oldu dostlarım. Buradan çıkış yapa bastığımızda herhangi bir sıkıntı yok. Yani işlem, sistemimiz sıkıntısız bir şekilde ilerliyor. Anlatacaklarım bu kadar dostlarım. Yani video bu kadardı. Bu seride yap, bu eğitim bölümünde yaptığımızda genel olarak bakacak, bakacak olursak kullanıcımızın normal rotasyonlarını ve giriş yaptıktan sonraki rotasyonlarını ayırdık ve kullanıcının giriş durumlarına göre yönlendirme işlemlerini ayarladık. Yani buna private route olarak geçiyor bunun sistemi. İsterseniz Google üzerinde falan araştırma yapabilirsiniz. Hani kendinizi geliştirmek ve daha fazla güvenlik falan yazmak için. Bir sonraki bölümde yapacağımız işlemler artık kullanıcı giriş yaptığında token süresi sonlandığında, yani token süresi belli bir seviye sonrasında biz ne yapmıştık burada? Provider içerisinde mesela bir saat tanımlamıştık. Bu bir saat doldu. Ama bir saat dolduktan sonrasında herhangi bir şekilde veri çekme olayı var mı yok mu gibi durumlarda bizi tekrar login'e atıp tekrar giriş yapma işlemlerini, yani auth layout işlemlerine gireceğiz dostlarım. Dediğim gibi bölüm bu kadardı. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve takıldığınız yerden mutlaka yorum yapmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.